Biz bu çekimi yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Sayın Cem Amiralim'le birlikte yapıyoruz ve yüreğimiz kan ağlıyor. Canımız çok sıkkın ama kararlılığımız aynı şekilde devam ediyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Atam bunu söylemiş. Biz o yoldan dosdoğru devam edeceğiz. Ama iki üç gün önce meydana gelen hadise, Irak'ın kuzeyinde Hakurk ve Amediye bölgelerinde meydana gelen hadise ciğerimizi paramparça etti. Yasin Karaca, Tokat; İsmail Yazıcı, Zonguldak; Ramazan Günay, Afyonkarahisar; Mehmet Serinkan, Denizli; Çağatay Erenoğlu, Sinop; Emre Taşkın, Malatya; Ahmet Aslan, Yozgat; Enes Budak, Ağrı; Semih Yılmaz, Kırıkkale; Abdülkadir İyem, Şanlıurfa; Cebrail Dündar, Mardin ve Kemal Arslan, Elazığ. on iki kahraman evladımızı kaybettik hain terör saldırısı neticesinde. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bu ne ilk ne de son. Bu insanlar, bu arkadaşlarımız mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve büyük milletimize başsağlığı diliyoruz.